Eyvallah, sağ ol. Wow, süper olmuş. Ah, sanat grubuna helal olsun.
Milli Bilgi Toplama Teşkilatı ne aşkım?
Hiç. Bora'yla bir arkadaşa çok pis bir şaka yapacağız da. Çok gizli.
Tır. Sayın Selahattin Çakalar, teşkilatımız sizi güvenilirliğiniz ve vatanseverliğiniz için seçti. Bu önemli bir görevde azami gizlilik esastır.
Çok gizli. Aa. Bu ne ya? Sayın Selahattin Çakalar, her bölgeden seçtiğimiz bir görevli çevresiyle ilgili rapor vermektedir.
Artık siz de gizli görevli teşkilat elemanlarımızdan birisiniz.
<laughs> Çok saçmasın oğlum.
Dizi sektörünün popüler kültürü istila ettiği ve birlik beraberliğe her zamankinden çok ihtiyacımız olan şu günlerde
Yakın çevrenizdeki sanatçılarla ilgili bilgi ve görüşlerinizi paylaşmanız beklenmektedir. Hayda.
bu bir nevi milli meseledir.
<laughs> Allah belanı vermesin oğlum. Ne oldum diyecek herif. İlk raporunuzu yirmi dört saat içinde hazırlayarak kendi posta kutunuza atın. Wow, sert.
Teşkilata hoş geldiniz. Buraya girmek zordur, çıkmak daha da zordur. Hoppala bayram. Bu ne ya? Ee, damgası da var bunun. Damgalı. Allah Allah. Şaka mı bu ya? Ya niye her türlü manyaklık beni buluyor kardeşim? Ne oluyor lan yine? Teşkilatın gözü ve kulağı her zaman sizde. Elimiz kolumuz her yere uzanır. Raporunuzu bekliyoruz. Hadi lan! Bu ne ya? Birisi dalga mı geçiyor, ne yapıyor?
Paramı sızdıracaklar, ne yapacaklar? Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorlar. Bu çiçeğe ne olmuş ya? Allah Allah. Ya bu reis, insan bir su verir bu çiçeğe, bir şey verir. Yazık günah bu çiçeğe. Allah'ım ya.
Hoş geldin Sayın Çakalar. Sana güvendik. Ama bu ilaçlar ben yaşlanmadan gelecek inşallah he? Bu konuda hassasım. Ne oldu rengin su oldu. Bir problem yok değil mi?
Ne problem olacak canım? Bu ülkede vergisini veren, yasalara uyan vatandaşın ne problemi olacak ki?
Bu memleketin derdi bürokrasi. Bizim ilaçlar Sağlık Bakanlığı izimizin şu bu bürokrasiye takıldı ha, garanti.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Hükümet ne eylerse güzel eyler. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Oğlum bayağı kompozisyon yazmış Milli Bilgi Alma Teşkilatı'na falan diye. Çevremiz genelde sanatçı ağırlıklı olup bu tipler alkol tüketimi ve serbest cinsel münasebetler dışında genelde zararları kendilerinedir. Sadece Açılay Tan isimli sivri şahsın.
Ya Selahattin ne kötülüğünü gördün kızcağızın ya. İşle aşkı birbirine karıştırıyor o kadar.
Şahsın siyasi fikirleri dikkat çekmektedir. Nerede protesto? Bu kadın haliyle düğünlerin söğüşü gibi orada. <laughs> Vay Wikileaks Selahattin vay.
Oğlum nasıl yedi bu herif ya? Ben yemez diyordum.
Ne bileyim bayağı kaptırmış oğlum baksana. Çağatay Koçtuğ'un ise kökü dışarıda bir takım yasa dışı örgütlerle bağlantısı mahallede herkes tarafından bilinmekte.
Oo. Oo, fena gömmüş Kardo. Çok fena takmış Çağatay'a.
Oğlum nasıl takmasın? Manitası gitti. Bir yerde acıyorum lan herife.
Yani.
Sen hiç benim böyle ütü yaptığımı gördün mü dedim. Her şey kırış kırış.
Sakın kaçırmayın.
Eh, röportaj bittiyse ben eve gidiyorum.
Yine sevgilinizle mi efendim?
Evet. Ne yapıyorum ben burada böyle kıllı heriflerin arasında bu saatte? <laughs> İlahi komedya! Evde beni kızıl bir fıstık bekliyor. İşimiz, gücümüz var yahu.
Ay!
Hayırdır?
Bu Çağatay nerede söyleyin bana.
Bilmiyoruz abi biz.
Ben bunu vuracağım lan. Dizinden vuracağım bunu.
Oha, ah. İvan'a sert ya bu.
Abi sen hiç silah kullandın mı daha önce?
Yo, elime bile almadım. Korkarım oğlum ben silahtan. Şeytan doldurur. Olmadı, vurmayız da korkuturuz herifi, değil mi? Şöyle bir altına yapsın, Tülay da görsün. Ay kimlerin elinde ziyan oluyor benim süt gibi, ipek gibi güzelim.
Hey Kardo, hey, hey. Sakin, sakin, sakin Kardo. Silah, milah, pis işler bunlar ya. Başım belaya girer.
Değil mi? Yani iznini iznini nereden alacaksın onu şimdi?
Evet abi. Sen polis değilsin, istihbaratçı değilsin. Öyle bir silah taşıma şeyin yok yani. Ama keşke olsaydı. Sana yakışırdı be abi. Şöyle bir ucundan gösterirdin tabancayı, anladın? Siz bir daha Tülay yengemizin resmine bakamazdı.
Sizin yüzünüzden siz ayarladınız Tülay'ı o herife. Yoksa bunlar nereden buluşacaklardı? Nereden buluşacaklardı bunlar? Attıracağım ulan sizi bu evden. Attıracağım. Şu müziğin sesini de kısın. Babam kızıyor.
Neredeyse acıyordum, vazgeçtim ha. Kardo, bu Çağatay'a silah çekse Çağatay bunu çok fena dövmez mi?
<laughs> Yok ya, ödü patlar. Ha. Eğer silah bizim setin oyuncak silahıysa...
Of! Bak bak, böyle çıkırtık çıkırtık diye ses çıkıyor bu tetiği çektikçe. Çağatay da buna bakıyor. <laughs> İki tane mal. Kabul et, komik.
Komik komik ya. <laughs> Komik.
Hı.
Nasıl? Yapacağız mı bayağı bunu? Oğlum sakatlık çıkmasın ya. Çok mu ileri gidiyoruz?
Kapatın lan müziği. Kafa bu kafa.
Bence hayır.
Hı hı.
Ee?
Ee, Nur Hayat'cığım düğün için burasını ayarladım.
Allah'ım ne olur şu an uyanayım ve bu bir kabus olsun. Ne yaptın, ne yaptın?
Hayır hayır tabii şimdi bu böyle olmayacak canım. Ee, böyle her taraf mumlarla aydınlatılacak. Ondan sonra masalar giydirilecek. Çiçekler, canlı müzik, yemekler falan tabii birinci sınıf. Ben böyle hani bir fikir olsun diye...
Ben kıraathanede mi evleneceğim? Allah'ım sen aklımı, fikrimi, sosyal statümü koru. Nereden çıktı burası ya?
Nurhayat biz ilk burada tanıştık ya.
Kiminle?
Seninle.
Ne zaman?
Ya Nurhayat biz bizim apartmanı ilk aldığımız zaman hani inşaat başlıyordu. Böyle arabalar yan yana geldi. Babanlar babamlara selam verdi. Bir çay içelim mi dendi. Oturduk burada çay içtik.
Ay, o sen miydin ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.